Yüzlerce dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar Susturamazlar Bizi susturamazlar Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi susturamazlar Durduramazlar Bizi durduramazlar Satılık hayallerimiz yok Bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar Onlar anlasan da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz Anla anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar Yoksa yarım ekler olmaz Abi dayı baba kral Her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Hacı vatımsız kara göz anca sövündü eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Para, şan, şöhret, aklı gitti enayini aynı Nati, muti, taz, taz, benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi durduramazlar susturamazlar bizi susturamazlar anca yargılar var bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi susturamazlar Durduramazlar bizi durduramazlar Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi durduramazlar Susturamazlar bizi susturamazlar Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkak onlar bizi susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar.